Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Böyle videoların devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Anda Erçel'den Kerem Bürsin'in ata sosyal medyanın en çok etkileşim alan isimleri arasında bulunan Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında yeni bir detay yine sosyal medyayı kullanıcılarının gözünden kaçmadı. Kerem Bürsin, Teha Türk'ün adlı paylaşımını direktör olarak Erçel'i etiketledi. Paylaşıma yorum yapan Erçel, oyuncu efsane kadro zaten tartışılmaz sözlerini dile getirdi anında böyle videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Bay bay.